Kur'an'ımız bizleri hayvanlara yönlendiriyor. Yeryüzünü kendileriyle paylaştığımız hayvanlar yaratıldı değil, yaratılmakta da devam ediyor. Çünkü Mevlamız Nahl suresinde ve yahluku ma la ta'lemun. Sizin bilmediklerinizi de Rabbiniz yaratıyor buyurmakta, yaratma fiilinin devam etmekte olduğunu bize duyurmaktadır. Kur'an'ımızın en büyük suresi Bakara suresidir. Bakara sığır cinsinin adıdır. Bakara suresi yanı sıra Kur'an-ı Kerim'de değişik hayvanların isimlerini alan sureler vardır. Bunlar En'am, Nahl, Neml, Ankebut ve Fil sureleridir. Kur'an-ı Kerim'de ayrıca deve, sığır, koyun, keçi, arı, karınca, örümcek, sinek, sivrisinek, at, katır, eşek, kurt, aslan, yılan, köpek, domuz, maymun, balık ve hüdhüd olmak üzere e, değişik hayvan türleri anılmakta, dikkatlerimiz hayvanlar üzerine çekilmektedir. Sevgili kardeşlerim, Kur'an penceresinden baktığımızda bütün yeryüzü varlıkları gibi hayvanlar da bizler için yaratılmıştır gerçeğini öğreniyoruz. Yani yeryüzünde tespit edilen irili ufaklı yedi yüz bin tür canlı bizler için yaratılmıştır. Yüce Mevlamız bu gerçeği Kur'an-ı Kerim'de bize genel ifadelerle açıkladığı gibi hayvanların, özellikle evcillerinin e, bizler için yaratıldığına vurgu yapmaktadır. Biz hayvanların, bitkilerin döllenmesine yardımcı olmalarından yararlanıyoruz. Sırtlarından, kıllarından, yünlerinden, etlerinden, ses ve görünüm güzelliklerinden, ekolojik dengeye katkılarından, ilmi çalışmalarımıza ilham kaynağı olmalarından, tövbesiz günahlarımızdan ötürü uğrayacağımız bazı azap türlerini kavramamıza yardımcı olmalarından, Allah'ın kudreti, bilgisi, hikmeti ve merhametine aracı olmalarından, zuhur aracı olmalarından faydalanıyoruz. Aziz kardeşlerim, inanın televizyonlarda yayınlanan hayvanlarla ilgili belgeselleri izlerken derin bir vecd içinde izliyor. Allah'ı zikrederek izliyorum. yedi yüz bin tür, hepsinin apayrı özellikleri, apayrı görünümleri, apayrı renkleri var. Yaradan kendi kudretini bu yaratıklarıyla da ishar ediyor. Ama gören gözlere sahip olmak lazım. Daha bilmediğimiz nice nice yönlerinden de faydalanıyoruz. Sevgili kardeşlerim, hele hele hayvanlar olmasa Allah-u Zülcelal bizlere bol bol yağmurlar da yağdırmayacaktı günahlarımız sebebiyle. Hayvanların bereketi ile üzerimizdeki nimetler eksik tutulmuyor. Aziz Peygamberimiz bizlere böyle haber veriyor. Sevgili kardeşlerim, Kur'an penceresinden baktığımızda hayvanların bizler için yaratıldığını anladığımız gibi şu özelliklerini de kavruyoruz. Onlar bizler gibi bir ümmettirler. Canlı topluluğudurlar. Her bir hayvan türü Allah'ı zikreder. Her bir hayvan türünün kendilerine özgü ve insanlara yönelik duaları vardır. Duygulu ve duyarlı varlıklardır. Bazı türlerinin insan topluluklarının inançları ve yaşam tarzlarıyla alakalı bilgileri vardır. Neml sureti, suresi incelenebilir. Genelde zarar gördükleri için zarar verirler. Rızıklanmamıza, bağışlanmamıza sebep oldukları gibi onlara yapılacak zulümler azap görmemize de sebep olurlar. Sevgili kardeşlerim, bildiğimiz ve bilmediğimiz faydalarından doğrudan yararlandığımız veya bilmeden dolaylı olarak e, faydalandığımız hayvanlar bizlere ihsan edilmiştir. Fakat Bu nimet şükür ister. İşte şükrümüzü yapabilmek için evvela onlara karşı görevlerimizi yapmak ve de onların cinsinden amellerle Rabbimize şükrümüzü topluma yarar sağlayarak yapmak konumundayız. Hayvanlara karşı görevlerimizi aziz kardeşlerim dört madde halinde özetlemek istiyorum. Ee, süratle sunacağım çünkü zamana ihtiyacımız var. Hayvanların hayatlarına saygı duymak. Allah'ın kesilmelerine izin verdiği sınırlı hayvanların dışındakiler öldürülemez. Kapalı yerde tutularak, kobay olarak kullanılarak, canlı hedef yapılarak, gereksiz yere avlanılarak öldürülemezler. Zehirleyici atıklarla ihmal edilemezler. Fabrikasyon atıklarla hayvanların zehirlenmesine, ölümlerine neden olan insanlar Allah'ı zikreden varlıkların e, telef olmasına neden olma, oldukları için Rabbimizin katında sorgulanacakları ve hatta azaplanacakları kuşkusuzdur.